Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Dede şu anda çok sinirli arkadaşlar. Bak. Bak dedenin baş düşmanı çıktı piyasaya. Escobar. Abi birbirlerine bir tutuluyorlar var ya, öncekileri unutun ha. Bak gene başladı bak. Dede akıllı dur dede. Şimdi Escobar'ı saldım. Escobar erkek. Liderlik potansiyeli yüksek bir köpek. Şimdi dede de devamlı bahçede salık olduğu için buranın ağası, paşası, lideri, hakemi her şeyi benim diyor. Anladın mı? O yüzden de Escobar sonradan geldiği için Escobar'ı kabul etmiyor bak. Saldırıyor ona da inşallah kavga etmezler. Dede gel buraya. Bulaşmayın oğlum birbirinize. Gelin bakalım buraya. Aslanlarım benim. Kraliçe Marlam da geldi mi benim yanıma? Aslan kızım. Ulan artık Marla bile bu dede yüzünden yanıma gelemiyor arkadaşlar. Dede yanıma kim gelse hepsini kovuyor. Dedenin tipini çek acil. <laughs> Dedenin tipini çek. <laughs> Dede. <laughs> Dede oğlum ayrı bir sevimli gördüm seni öyleyken ha. Bak. Dede gene Deccal yüzünü göstermeye başladı bak. Dur onlar kavga edebilir ha. Az uzak dur. Aman ısırmasınlar. Oğlum akıllı durun. Escobar normalde uzaklaşıyordu da bu sefer uzaklaşmadı bak. Üstüne üstüne gidiyor. Dede boş ver oğlum, kavga etme. İkiniz de aynı bahçenin çocuğusunuz. Akıllı ol. Şu anda liderlik mücadelesi sürüyor. Bunlar bir kavga ederler, baskın gelen ben liderim der. Anladın mı? Normalde köpeklerin içgüdüsel doğası öyle ama tabii ki ben kavga etmelerine müsaade etmeyeceğim. Anladın mı? Takip edeceğiz onları. Bak bugün konumuz ne? Bunlar böyle birbirini yiyip dursunlar. Yine biliyorsunuz bahçeye yeni evlatlarımız geldi bir sürü. Tamam mı? Normalde de Carlos babayı dışarı salacaktım ben. Son videolarda dedim devamlı Carlos'u izleyeceksiniz. Yeni evlatlar geldiğinden beri Carlos'u salamaz oldum. Niye? Daha denemedim onları da. Şimdi Carlos'un biraz sağ solu belli olmuyor. Bazen kavga edebiliyor. Sert, dengesiz huyu var biliyorsunuz. Yeni geliyor. Beni de ısırmaya çalışıyor manyak. Şimdi yeni gelen köpeklerde bir tane erkek boxer'ımız var. Bir de erkek finomuz var. Şimdi o ikisini Carlos tehlike görecek mi? İkisiyle anlaşacak mı, anlaşmayacak mı merak ediyorum. Bugün onları alıştırmaya çalışacağız. Eğer ki alıştırabilirsek Carlos babayı da onlarla beraber salacağım. Anladın mı? Onu bir aşmamız lazım da biraz boxer konusunda endişeliyim. Lan Bella ne yaptı? Kızım sen niye çıktın dışarıya? Ya oğlum git yavrularına bak diyorum sana güzelim. Boş ver sen burayı. Camı açık unutmuş baban. <laughs> Bella mevzuyu duydu ya. Hemen aklı bizde. Geç kızım içeri. Hadi bakayım yavruların başına. Duydun mu kız?
Hele şu Karam'ımın yatışına bak. Karam rahat yeri bulmuşsun kızım. Niye kalktın? Hey güzelim. Şimdi durun arkadaşlar, şu camı ben bir çekeyim, tamam mı? Bu Bella Hanım çıkmasın dışarıya da. Bella'ya da bir risk aldık. Evde bıraktık. İnşallah eşyalarımızı parçalamaz. Sizden ricam onun öncesinde kırmayın beni. Yapın bir güzellik, destek olmak için şu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız, abone olmanız benim için çok kıymetli. Kırmayın beni. Üşenmeyin, bir yorum sallayın arkadaşlar. Şimdi ama onun içinde ne yapmamız lazım Carlos salarken? Dedeyi toplayacağız. Escobar havuza girdi orada. Apollo burada. Apollo'yu da almamız lazım. Apollo'yu bir salayım mı şimdi? He? Apollo! Neredesin aslanım? Bak zincire alıştı Apollo, gördün mü? Dün arkadaşlar Maraz firar etti. Tasmayı sıyırdı kaçtı, sonra bir daha bağlamadım bunu. Doğumhaneye aldım. Ama Apollo'muz çok şükür alıştı. Koş bakayım oğlum. Saldım seni, gel. Gel gel. Gel lan, saldım. <laughs> Saldığının farkında değil ki. Apollo gel. Lan gel, saldım saldım. Vallahi saldım. <laughs> İnanmıyor adam lan. Dur nasıl inandıracağız onu biz? Kucaklayayım mı? Apollo saldım oğlum, saldım, gel. Hadi gel. Geç bak gel. Hadi gel. Gel Apollo. Allah Allah. Hala bağlı olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Vallahi billahi Apollo kendini bağlı sanıyor. Dur kucağıma alayım onu bir. Oğlum gel. Hoppala. Şöyle ileri salayım. Koş. Hadi gel. Gel saldım gel. Gel bakalım. Koş. İyi de rüzgar var ha. Mikrofon fırtına sesini alıyorum bilmiyorum da. Dur, Escobar fırlamaya başladı Apollo'yu görünce. Dede de Escobar'a kilitlendi. Şu an bizi harbiden aksiyon dolu bir an bekliyor. İnşallah kavga etmezler. Carlos'u salmadan önce Escobar'ı kapatmam lazım. Apollo'yu kapatmam lazım. Dedeyi kapatmam lazım. Sabah bir gezsinler diye saldım onları. Sabah da şey yaptım arkadaşlar. Bahçeyi hep tırmıkladım. Saatlerce onlara uğraştım. Etraf çok pisti. Köpekler çok döktürüyor o yüzden. Dur bakayım. Dede Escobar'ı takip ediyor. Tamam Mazlum baba sakin. Aslan Mazlum. Mazlum hemen gaza geldi. Gel şu Mazlum'u bir yakından çek gel. Nerede lan benim oğlum? Nerede lan benim aslanım? Oo, oğlum sakın onun yanına girme sen. Sen boş ver. Sen herkese çok bulaşıyorsun Memati bak. Onlar seni döver. Memati gel. Tamam Mazlum sakin. Apollo'yu direkt kucaklasaydım ben ya. Şimdi nasıl yapacağız? Al işte Escobar havuza girdi bak. Lan manyak Escobar. Adam hava serin olması fark etmiyor. Bak Natasha da onun yanında fırladı dur. Escobar'ı şimdi doğumhaneye almamız lazım da. Şimdi benim üstüme her yerimi çamur yapacak. Esko, Esko yüzüyor mu oğlum? Dede şimdi çıkarmaz oradan sen dedim, çıkardı. Dur. Dede şimdi birinden gaz bekliyor. Bulursa eğer Escobar'a atak yapacak.
Adamın keyfini bozma dede. Bırak gitsin havuzunda. Elleme adamı. <laughs> Dede saldırayım mı saldırmayayım mı? Bir yandan özgüvenli bir yandan çekiniyor dede. Kuru sıkı dede, kuru sıkı. <laughs> Dur hemen şu Escobar'ı tutayım da kapayım arkadaşlar. Esko gel. Esko gel. Gençler ne haber aslanlarım benim? Şimdi Escobar'ı kapattım doğumhaneye de. Şu gelin arkadaşlar, bir dedeyi de kapatalım tavukların oraya. Dede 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 gel. Aslan parçası dede. Dede seni kapıyorum ama sen Carlos'la kavga ediyorsun oğlum. Seni riske atmayalım. Dede geç. Geç dede. Tamam dede kalsın burada. Sakın eli kovalama tavukları dede. Duydun mu, yaramaz. Orada git boncukla pamuğa göz kulak ol sen. Tamam mı aslanım? Ama bizim bu boxer uyumlu ya. İnşallah Carlos bizim boxer'a bir şey demezse arkadaşlar bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum yani. De Apollo nereye gitti şimdi? Aslında bir Asil'i de salasım var. Gel Asil'i de salalım. Reyna sen de mi gezmek istiyorsun kızım? Reyna, Reyna, Juliet. Dur Asil kızı bir salayım. Asil, Asil. Asil gel güzelim. Asil şimdi Carlos'un kankası ya, bir izleyelim onu. <laughs> Asil gel bakayım buraya gel. Aslan kızım benim. Maşallah lan kızıma. Dur oğlum sakın Asil'e sarma, o biraz dengesiz bak. <laughs> Neredesin kız? He? Neredesin nerede? Aslanım benim. Koş bakayım koş. Memati de koşturdu peşine. Ah gel, Apollo öne gitmiş dede. Sen oradan çıkmıyorsun oğlum. Duydun mu? Orayı koru sen aslanım benim. Asil gel kızım. Gel Asil, Asil. Tamam Alex sakin ol. Şimdi Apollo'yu nereye koyacağız arkadaşlar? İşte o yüzden bak oraya bağlama işi o yüzden sıkıntı dedim. Carlos çıkartırken bu sefer problem yaşayacağız, anladın mı? Onun dışarıda olması demek Carlos'la kavga etmesi demek. O yüzden hiç riske girmememiz lazım. Aslan oğlum benim, gel bakalım şimdi babanın kucağına sen. Şöyle Apollo'yu bir alalım arkadaşlar da şimdi onu nereye koyacağım onu bilmiyorum. Çünkü bu manyak doğumhaneden kaçıyor. Lan ne yapıyorsunuz arkamda lan? Memati. Memati'ye bak, yürek yemiş ya. Tam Memati işte, ben onun ismini boşuna koymadım, hakkını veriyor. Anladın mı? <laughs> Ufak tefek ama çok özgüvenli. Bir dakika. Kayışı takmam 5 dakika sürdü herhalde abi. Dur oğlum sakın. Bir dakika, baksana ona sardı ki ya. Hayır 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 hayır. Dur. Bir dakika oğlum, hayır. Bekle. Dur abi, Carlos'u çıkarması mesele değil de zapt etmesi çok zor abi. Dur oğlum.
Bir dakika. Dur şu tarafa doğru bir çekelim onu. Abi çok güçlü, zapt edemiyorum Carlos'u. Bir dakika ama dur. Dur oğlum bir dakika dur. Ares. Bak sakin ol oğlum. Abi Ares. İyice bilendi ona. Dur oğlum dur. Dur abi, çekmemiz lazım. Acayip güç kullanıyor. Tamam girme Ares dibine. Şşt. Abiciğim. Allah Allah. Dur Ares şimdi sıkıntı yaptı abi. Şuradan bir çıkalım. Carlos gerçekten çok güçlü bir köpek. Zapt etmesi çok zor abi. Bak bir dakika oğlum. Allah Allah. Dayak yiyeceksin şimdi, yapma. Ya Ares. Bunları nasıl alıştıracağız ki şimdi biz? Ah. Yemin olsun güç yetmiyor. Şaka yapmıyorum bak. Abi Ares iyice sarmaya başladı buna. Bu ona sardıkça bu da sinirleniyor. Carlos beni deli gibi çekiyor. Harbiden çok güçlü, güç yetmiyor abi. Anladın mı? Yemin olsun güç yetmiyor. Tam da tahmin ettiğim gibi oldu. Ares sardı ona da. Şeylerle bir tanıştıralım. O Memati nerede? Memati gel. <laughs> Memati'nin tipine bak. Karşıda bak şurada. Memati! Gel oğlum gel. Şimdi Memati de ağrıda saldırıyor ya manyak. Carlos öyle yaparsa Carlos saldırabilir ona. Nasıl arkadaşlar? Carlos Baba'da gelişme var mı? Ben şöyle söyleyeyim size. Eski haline göre daha güçlü. Dur onu bir şuraya bağlayayım hatta. Tabii bu zinciri kırar mı bilmiyorum da. Dur oğlum, dur oğlum, dur. Dur oğlum bir dakika. Bunu gezdirmek yemin olsun yürek ister. Vallahi çok güçlü. Bak kaç senedir bu işi yapıyorum. Carlos kadar güçlü bir köpek elime geçmedi daha bak. Yemin ediyorum bak. Sadece benim çiftliği değil, hani başka çiftliklere de gittim, orada da görmedim. Daha 10,5 aylık ha. Çok güçlü abi, güç yetmiyor adama lan. Carlos! Aslanım benim be. İtalyan aygırı maşallah oğluma. Zehir gibi adamın fiziğini görüyor musun sen? İyice boylandı, iyice kilo aldı. Maşallah aslanım. Şimdi nasıl salacağız ama onu biz? He? Carlos'um. Oğlum bak. Akıllı dur. Kocaman adam oldun. Benimle öyle oyunlar oynama. Duydun mu? Sen oyun oynayacak yaşı geçtin aslan parçası. Şimdi üstüme atlamak istiyor da <laughs> pek atlamasın bence. Bununla oyun oynanmıyor çünkü. Dur.
Zinciri kırabilecek mi onu merak ediyorum da. He, asılsa sağlam bir atsa kırar bu arada o zinciri. Carlos Baba'ya o zincirin dayanacağını düşünmüyorum ben. Dur lan. Dur lan aslan parçası. Babası bir sevsin bakayım onu. Maşallah oğluma. Maşallah aslanıma. Aferin sana, dur. Dur aman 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 aman. Aman. Aklı asil de onunla oynamak istiyor şimdi de. Abi Ares sıkıntı. Ares'e dalar mı ki? Hı? Ares'e dalarsa bir de Ares'i bunun ağzından kurtaramam. Vallahi kurtaramam. Olmadı gelin bir Ares'e kayış takalım biz. Carlos Baba bağlı kalsın burada. Dur Carlos, sakin ol. Ben de çekiniyorum Carlos'tan, bakmayın. O da çekinmemin sebebi beni ısıracağından değil. Beni asla ısırmaz da. Üstüme atlıyor, çok sert oyun oynuyor arkadaşlar. Anladın mı? O yüzden. Canımı yakıyor. Ares, oğlum sen ona niye saldırıyorsun? Sen manyak mısın? He? Carlos seni döver oğlum. Gel. Gel Ares. Ares gel. Gel bakalım bacım. Gel yakışıklım. Gel. Gel Ares gel. Olmadı Ares'i kafese alıp öyle salacağım. Abi bunun tasma eğitimi yok mu ki ya? Tasmayı sıyırmaya çalışıyorsun sen. Tasmanı az bir sıkayım oğlum senin o zaman, dur. Tasma eğitimi var mı yok mu bilmiyorum da. Daha ben kendim hiç kayışla gezdirmedim onu da. Sıyırmaya çalıştı ya kafasından. Gel oğlum. Gel Ares. Gel bacım. Aferin oğluma gel. Aferin aslanım gel. Gel bakalım. Dur Carlos'u şimdi takip edeceğiz. Carlos bakayım bir şey diyecek mi ona da. Carlos'u pek güvenemedim şimdi ya. He? Dalar mı ki buna? Dalmaz ya, dur. Carlos dalmaz. Bu böyle boş avladı çünkü. Carlos boş avladığı için dalmaz. Carlos! Riske girsem mi girmesem mi bilmiyorum ki. Dur bakayım. Ares yanına doğru. Bak Carlos atağa geçmiyor ama. Saldıracak olsa Carlos direkt saldırır. Derken. Hayır Carlos! Hayır tamam! Şşt! Lan! Hayır Ares git sen. Git Ares. Ares git şimdi zinciri minciri kırar. Dur. Tamam Carlos. Bir yandan da oyun yapıyor gibi bu Carlos ya. He? Saldırma değil tam. Sanki oyun da yapıyor gibi arkadaşlar. Bak o daha çünkü devamlı onda değil. Görüyor musun bak. Carlos. Oğlum adam ol adam. Duydun mu? Gel buraya. Gel buraya.
Aslanım benim maşallah lan sana. Gel buraya. Gel aslanım. Dur bakayım. Emin olamadım ki abi. Ne diyorsunuz? Yazın bir yorumlara. Salayım mı salmayayım mı? He? Salayım mı salmayayım mı? Bir şey yapmaz gibi de duruyor ya. Bu boş havlama gibi geldi de bana. Dur bakalım bir risk alacağız. Carlos akıllı dur. Kayışla götüreceğim yanına. Tamam mı? Bakayım hatta gideyim kendi nereye gidecek onu merak ediyorum. Dur dalacak gibi duruyor sanki. Ay! Dalacak. Dalacak, Allah'tan salmamışız. Gördün mü? Tamam. Allah'tan salmamışız abi. Belki de baskınlık kurup bastır ısırmaya da bilir de. Tam emin olamıyorum ki. Şimdi Carlos'u tekrar bağladım, tamam mı? Video karıştı, ne yaptığım belli değildi. Bu Ares'i kapatacağım arkadaşlar. Ares. Çünkü Ares baba bize sıkıntı yaratacak, kapışacak gibi duruyor. Ya şimdi Carlos'un kafesine koyalım gelin bunu. Carlos'un şimdi tam ne yapacağı belli değil. Bak salarım onu, büyük ihtimalle bir altına alırlar. Dağılmaz gibime de geliyor da gel. Ares gel. Ares gel oğlum hadi bakalım. Hadi hadi naz yapma gel. Gel aslanım. Gel aslanım. Gel oğlum. Bunda herhalde yürüyüş eğitimi yok ya. Bir dakika. Oğlum o zaman seni kucağıma alacağım. Ne diyordum şimdi? Carlos'un altını alır bırakır gibime geliyor da bir yandan da kapışır gibime de geliyor. Belli değil yani Carlos'un tipinden tam ne yapmak istediğini ben kestiremiyorum. Sizin yorumunuz neydi abi? Sizce Ares salık olsa Carlos baba ona kapışır mıydı? Yoksa baskını kurup bırakır mıydı? Ben emin değilim, %50 %50 diyorum. Şimdi kapattım Ares'i. Gelin Carlos babayı bir salalım. Kazamız mübarek olsun. İnşallah Memati'ye bir şey demez manyak. Dur Carlos. Dur aslanım. Bir dakika dur. Bak dur. Zinciri germişim dur. Ah saldım onu. Koş oğlum. Koş bakalım paşa. Gel Carlos buraya gel. Dur şimdi Asil'le yiyip oynarım. <laughs> Gene Asil'e sarmaya başladı. Carlos Paşa. Ay aslan oğlum benim be. İtalya'nın öz evladı, İtalyan aygırı. Maşallah aslanıma. Gel Carlos gel. Gitme oraya gel. Gel. Şşt, hayır. Gel buraya. Dur, evde Bella var ya. Hayır oğlum. Gel. Bella'nın oraya doğru gitmesin. Bella dalar çünkü ona yavruları olduğu için. Bir dakika. Bir dakika dur, Memati'ye saldırıyor. Şşt lan! Bekle. Gördün mü bak Memati'ye atak yaptı bu sefer. Ya oynayacak mı saldıracak mı anlayamıyorum ki. Bu Carlos'un sağ solu hiç belli olmuyor. Şimdi <laughs> Memati'ye bak korkudan nereye kaçtı. Memati! <laughs> Ne oldu, herkes artistik yapıyordun oğlum. He? Dur. Carlos mu ya Allah? Dur oğlum dur. Ne dengesiz bir çocuksun sen ya.
Memati'yi de kapatmamız <laughs> lazım gibi. Abi zapt edemiyorum ki bu adamı. Memati! Dur götüreyim bak Carlos oraya doğru bir. Gördün mü Carlos? Gitmek istiyor onun yanına. Bulaşma Memati'ye sakın, gel. Lan sardı ona, bu da çocuk gibi ya. Kocaman adamsın, ufak köpeklere sarıyorsun Carlos. Akıldır. Bekle. Memati kaç sen, bulaşma dur. Dur Asil. Bekleyin. Çıldırtmayın Memati'yi. Dur abi Carlos'u geri alalım gel. Gel Carlos gel. Memati salıkken de olmaz. Güvenemedim şimdi. Gel Carlos dur oğlum. Ne adamsın gözünü seveyim. Gel şuraya. Çok fena çekiyor ya. Deli gücü var abi maşallah. Harbiden zehir gibi bir çocuk da işte. Bu Cane Corso'ların kötü bir özelliği dev gibi oldukları için oyun da oynamak istese sanki insana saldıracakmış gibi geliyor, anladın mı? O yüzden de dur oğlum dur. Dur ne adamsın dur. Güç yetmiyor ya, dur fazla uzatmayak, bunu geri bağlayacağım abi. Asıldığı zaman güç yetmiyor. Oyun mu oynayacaksın, saldıracağım mı, ne yapacağım belli değil paşam be. Sen kal burada en iyisi, tamam mı? Memati'yi de kapatmamız lazım. Ulan her köpeği kapattırdın bana ya. Yer kalmadı lan. Carlos. Dur şimdi Memati'yi de alalım, onu nereye koyacağız? Bekle oğlum. Gel şimdi aslanım. Kazamız mübarek olsun. İnşallah şimdi kimseye sarmaz. Bak bu sefer de bu kızın yanına gitti. Lan Carlos. Oğlum sen bela mısın herkesin başına? Bu küçük köpeklerle dalga geçiyor herhalde. Carlos! Hayır. İşte bak onlarla dalga geçiyor ya. Hayır oğlum. Şşt! Bak kızacağım sana şimdi ha. Vallahi kızacağım sana. Allah Allah. Abi küçük köpek <laughs> oyun oynuyor oyun. Saldırmıyor da oyun oynuyor. Kendinin büyüklüğünün farkında değil herhalde, onlarla dalga geçiyor ya. Yok abi bunların yanında salamayacağız bu yeni gelen tayfanın. Carlos başıma bela açacak, illallah ettirdi beni, yeter. Ayak işinden yoruldum. O köpeği kapat, bu köpeği kapat. Onu kapat, bunu kapat. Bir Carlos salacağım diye var ya, başıma bir ton iş çıktı arkadaşlar. Carlos babayı saldığımız zaman onlara dikkat etmemiz lazım. Ona da bir şey yapmaz gibime geliyor da abi. Şimdi <laughs> köpeğin gözünü korkutuyor bu sefer. O da şimdi üstünde dev gibi bir şey koşuyor. Köpeğin gözüne bakmak lazım. Ufak kızımızın. O yüzden neyse. Bugün de Carlos babayı yeni evlatlarla bir tanıştırayım dedim. Carlos şeyle, Ares'le Memati ile sıkıntı yaşadık. Mesela bu kızla da sıkıntı yaşadık. Üçüyle de sıkıntı yaşadık.
Ama inşallah deneyeceğim. İlerleyen zamanlarda alıştırmaya çalışacağım. Ares'le olmasa da hem Mamati ile hem de diğer kızımızla büyük ihtimalle alıştırabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.